O nur-u tevhid ile hutun karnını bir tahtel bahir yani denizaltı hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari emvaç dehşeti içerisinde yani dalgalar içerisinde denizi o nur-u tevhid ile emniyetli bir sahra yani çöl, bir meydanı cevelan, bir gezinti yeri, bir meydana çeviriyor. Bir tenezzühgah, bir gezinti yeri olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın aleyhinde gözüken her şey anında lehine dönüyor. Karanlık olan ve bulutlarla kapatılmış gökyüzü bulutların dağılmasıyla ve ayın gözükmesiyle aydınlık bir hale geliyor. O esasen midesinde Hazreti Yunus'u sıkan, baskı uygulayan, onu zor durumda bırakan o balık bir deniz altı gibi onun karaya varması için, Hazreti Yunus'un karaya varması için bir vasıta haline geliyor. Deniz de karaya varması suretiyle denizdeki o tehlikelerden kurtulmuş oluyor. Deniz sahraya, balık bir vasıtaya deniz altına, karanlık da aydınlığa tebdil ederek Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın aleyhine gözüken bütün şartlar çok kısa bir süre içerisinde lehine dönüyor. İşte inayet bu kadar çabuk ve bu kadar Allah nezdinde kolay bir şekilde ulaşabilir. Allah her şeye kadirdir. Sebepler dairesinde bizim bilemediğimiz ayet-i kerimede de söylüyor. Olabilir ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız, oysa ki o sizin için bir hayırdır. Yine olabilir ki siz bir şeyi seversiniz, oysa ki o sizin için bir kötülüktür. Siz bilemezsiniz, Allah bilir diyor. Bizim için şer gibi gözüken her şeyi Allah hayra tebdil edebilir. Ve hatta o şer gibi gözüken şeyin kendisi bizim için hayır olabilir. Biz bunu bilemeyiz, Allah Teala bilir. Ve her şeye kadir olan da, bizi o durumdan kurtaracak olan da Allah'tır. Her şeye gücü yeter. Her şeyden, her kusurdan münezzeh. Çok zor gördüğümüz şeyler, bizim halledilemez gördüğümüz şeyler, Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında da gördüğümüz gibi Allah için zor değil. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat, her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı, şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. Şecere-i yaktin, yaktin ağacı yani bir tür kabak ağacı. Allah'ın orada yaktin ağacını yaratmasındaki hikmeti bilemiyoruz. Ancak yaktin ağacı geniş yapraklarla çevrili, kabak tarzı bir meyvesi var ve Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın örtünme, güneşten korunma ve su, su ihtiyacını gidermesi adına çok uygun bir ağaç. Hikmeti bu şekilde açıklanmış. Peki Hazreti Yunus Aleyhisselam denizin ortasında kalmış, onu bir balık yutmuş, yapayalnız kalmış, çaresiz, Hazreti Yunus'un durumuyla bizim durumumuz bir değil diye düş- düşünülebilir. Yani Hazreti Yunus Aleyhisselam bu kadar zor durumda kalmış ama biz çaresiz değiliz ki. Biz bu kadar zor durumda değiliz. Bizim için sebepler bu kadar sükût etmemiş gibi düşünebiliriz. Ama kesinlikle biz Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan çok daha zor durumdayız. Çok daha karanlıklar içerisindeyiz. Onu da Üstad Hazretleri şu şekilde açıklıyor. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Demek Hazreti Yunus'tan yüz derece daha zor durumdayız, daha kötü bir durumdayız. Gecemiz istikbaldir, gelecek. İstikbalimiz nazarı gafletle onun gecesinden yüz derece daha karanlık ve dehşetlidir. Yani biz geleceğimizi bilemiyoruz ve bu bizim için Hazreti Yunus'un yaşadığı o gece, o karanlık halinden çok çok daha zor bir durum. Biz ahiretimizi bilmiyoruz. Hazreti Yunus Aleyhisselam dünyasında belki başına ne geleceğini birkaç yıllık, elli altmış en fazla yüz yıllık bir dünya hayatı. Ve bu kısacık dünya hayatında başına ne geleceğini bilmeyen ve o zor durumda kalan Hazreti Yunus, ama ahirette akıbetimizin ne olacağını bilmeyen asıl biziz. Biz Hazreti Yunus'tan yüz derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Fakat bu karanlıklar içerisinde bizim bir el fenerimiz var. Hatta el feneri değil, adeta bir güneş. Karanlığı mutlak bir aydınlığa çeviren bir güneşimiz var. Kur'an ve sünnete sarılmak bizim bu karanlıklardan çıkmamızın en önemli e, anahtarıdır. Güneşidir. El feneri, el feneri çok çok sönük kalır. Kur'an ve sünnet güneştir yani. Peki deniz, bizim denizimiz de şu sergerdan, yani şaşırmış, sersemlemiş küre-i zeminimizdir. Yani dünya hayatında o kadar fazla afet, o kadar fazla problem, o kadar fazla düşman, tehlike var ki bizim için gerçekten çok korkunç gözüküyor. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden bin derece daha korkuludur. Örneğin biz bir misafirhanede konaklasak. Ancak bu misafirhanenin biz biliyoruz ki bir namı duyulmuş. Bu misafirhanede haydutlar, hırsızlar, katiller kol geziyor. Ve yüzlerce insan daha önce bu misafirhanede öldürülmüş, yaralanmış, çok sıkıntılar çekmiş. Biz bu misafirhanede rahat bir şekilde uyku, uyuyabilir miyiz? Gözümüze uyku girer mi? Rahat edebilir miyiz orada? Bu dünya hayatı da öyle bir misafirhanedir ve yüzlerce binlerce tehlikesi, düşmanı, tehdidi bulunan bir misafirhane. Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur. Yani balık. Bizim hayat ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Nasıl Yunus Aleyhisselam'ı balık karnında sıkmış, onu sıkıştırmış. Bizim de nefsimiz her zaman bizim aleyhimize, bizim dünyevi hevamıza, hevesimize çalışıyor ve bizim ebedi hayatımızın mahvına uğraşıyor.
Bizi onca günaha sokan, malayaniyete iten, vaktimizi boş ve hatta kendi aleyhimize geçirmemize sebep olan hevai nefsimizdir. Ve Yunus Aleyhisselam'ın aksine o balık Hazreti Yunus'u dünyevi hayatını tehdit ediyor. Ama bizim hevai nefsimiz bizim ebedi hayatımızı mah- mahvetmeye uğraşıyor ve ebedi hayatımızı tehdit ediyor. Bu hut, bu balık onun hutundan bin derece daha muzırdır, daha kötüdür, daha zararlıdır. Çünkü onun hutu yüz senelik bir hayatı mahveder, bizim hutumuz ise yüz milyon seneler hayatına mahvına, hayatın mahvına çalışıyor. Ebedi bir hayatın mahvı. Ne kadar korkunç, ne kadar büyük bir tehdit. Sonuç olarak çok fazla tehditle karşı karşıyayız. Ebedi hayatımızın hem ebedi hayatımız adına hem dünyevi hayatımız adına yüzlerce tehlikeyle karşı karşıyayız. Tehditle karşı karşıyayız. Yani çok aciz, çok savunmasız, çok zararlı, çok zor bir durumdayız. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbaba, sebep, sebeplerin asıl sahibi, sebepleri yaratan Rabbimize iltica edip La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. Ve aynel yakin anlamalıyız ki, bizzat anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden, aleyhimizde birleşen istikbal, karanlık, dünya, deniz ve hevai nefsin yani balık zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde, dünya tahtı hükmünde, nefsimiz tahtı idaresindedir. Demek ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'dan çok daha perişan bir durumdayız. Ve bunun tek çözümü bütün bu perişan olduğumuz durumları, bütün aleyhimizde ittifak eden durumların sahibi, yaratıcısı, hükmedicisi olan Allahu Teala'ya sığınmalıyız. Demek biz bu münacata Hazreti Yunus'tan kat kat daha fazla muhtacız. Peki başka bir çözüm yok mu? Başka bir sığınacak birisi yok mu? Bir arkadaşımız, bir dostumuz, başka birisi yok mu? Üstad Hazretlerinin cevabı, acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatıratı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın yüz bin boğucu emvacından kurtaracak? Var mı böyle bir zat? Var mı böyle bir sebep? Var mı bu kadar gücü, güce sahip bir insan veya bir varlık? Demek ki fıtraten bizim bu istikbalimizin, bu karanlık istikbalimizin aydınlanması gerek. İnsanın fıtratında var bu. İnsan bilmediği şeyden korkar ve bizim geleceğimiz tamamen karanlık.
Demek ki bir ahiret olmak zorunda ve bu ahireti yaratan bir müsebbibül esbab ve her şeye hükmeden bir yaratıcı olmak zorunda. Zat-ı vacibül vücuttan başka hiçbir şey, hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdat edemez ve halaskar, kurtarıcı olamazlar. Madem hakikati hal böyledir, nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın neticesinde hutu yani balığı ona bir merkub, bir binek, bir tahtel bahir, denizaltı ve denizi bir güzel sahra yani çöl ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Yani ayın aydınlattığı aydınlık bir gece. Biz dahi o münacatın sırrıyla La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente cümlesiyle istikbalimize, subhaneke cümlesi kelimesiyle dünyamıza, inni kuntu minez zalimin fıkrasıyla nefsimize nazar merhametini celbetmeliyiz. Çünkü istikbalimizi aydınlatabilecek tek zat O'dur. La ilahe illa ente. Subhan olması suretiyle, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olması suretiyle dünyamızdaki her derdimizi, tasamızı ve tehlikeleri, bizi tehdit eden tehlikeleri bilen, gören ve savuşturmaya, bizi korumaya gücü yeten tek varlık O'dur. Ve inni kuntu minez zalimin ve burada da nefsimizi temize çıkarmadığımız için, kusurumuzu kabul ettiğimiz için inni kuntu minez zalimin ifadesi de nefsimize Allah-u Teala'nın nazar merhametini celbetmemize inşallah vesile olur. Ta ki nuru iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin. İstikbalimizin nasıl aydınlatacağını, aydınlatacağımızı öğrendik. İmanın nuru ve Kur'an'ın ışığıyla. Ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin. Yani bir düşmandan dost ve arkadaş hükmüne geçsin ve bizim için bir meydanı tenezzühgah olsun. Yani gezinti yeri olsun bizim için.